Herkese merhaba sevgili dostlar. Çok önemli bir dönemdeyiz. Güneş tutulması var biliyorsunuz ki. Bu güneş tutulmasında bana gelen mesajlarda sevgili dostlar hemen deprem ve kötü olayları düşünüyoruz. Yapmayın. Bakalım e, kağıtlar neler söyleyecek, konuşan kağıtlar ne boyutta destekleyecek. Hemen başlıyorum. Bu güneş tutulmasında neler yaşayacağız? Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle hemen ilişkileri verdi. İlişkilerle ilgili çok keskin kararlar alınacak olarak gösteriyor. Bu kararlardan bir tanesi de kararsız olduğumuz, iki yüzlü gibi gelen, e, ikilemler içerisinde kaldığımız ilişkiler, yani toksit ilişkiler dediğimiz ilişkiler bitiyor. E, hali hazırda devam eden, aranızda gerginlik olan, aldatıldığınızı düşündüğünüz ilişkilerde de ortaya çıkma ve bununla ilgili net bir şekilde karar verme pozisyonuna gireceksiniz olarak da göstermiş. Bakın aradaki farkları söylüyorum sevgili dostlar. Eğer siz de onlardan bir tanesini yaşıyorsanız bu sonuçları alacaksınız olarak göstermiş. Şimdi akabinde daha öncesinde emek vermiş olduğunuz bir ilişki tehlikeye girmiş olarak gösteriyor burada. O ilişkiyi kurtarıyorsunuz. Yeni başlangıçlarla beraber güçleneceksiniz olarak gösteriyor. Yani biraz daha ayrıntı istiyorsanız, evet, emek verilmiş, bir türlü dengeyi kuramamışsınız sevgili dostlar. Bu dengede iletişim, aile ve üçüncü, dördüncü şahıslar yüzünden bozulmuş olarak gösteriyor. Birazcık da ego da yapmışız. Hani benim e, deme pozisyonu var ya, karşı tarafta da aynı sistemde her iki tarafta benim benim dediği için burada problem yaşanmış ama bu ilişki bakın ki kurtuluyor. Yeni başlangıçlarla, yani nedir? İlişkimizi gözden geçirerek ona göre hareket etme ve burada daha çok emeğimiz söz konusu. <clears throat> Deprem olacak mı diyenler için e, çekiyorum sevgili dostlar. Evet, ufak tefek sallantılar söz konusu olarak göstermiş. Elimizdekilerin kıymetini bilelim diyor. E, yeni kararlar, bölge değişimleri, yer değişimleri söz konusu olacak ve bu da hepimize çok çok iyi gelecek. Yalnız burada şöyle bir durum var. Evet, depremi söyledik, çok hafif sallantılar diyor. Yani yıkım olmayacak. İnşallah da olmasın. Rabbim bize kesinlikle bu tarz acıları tekrar tekrar yaşatmasın. Fakat burada şöyle bir pozisyon e, gözüküyor. Bakın, yalnız olanlar için ani bir kararla veya görüştüğünüz birisi de varsa ani kararla bir aşk, <clears throat> yeni bir aşk, evlilik kararı, bunlara da gebe. Hani e, gayet birçok kişide olumlu değişimler söz konusu olacak. Olumlu diyorum çünkü toksik ilişkilerden kurtulduğunuz zaman daha e, ileriye doğru adımlar atabileceksiniz. on yıl geriye gitmektense e, zamanınızı ve sürenizi yaşamak çok çok daha önemli. Evet, devam ediyorum. Bakalım e, konuşan kağıtlarım neler söyleyecek. Hemen gözünüzün önünde karıştırayım. Sonra bazıları eleştirilerde e, sen ayarlıyorsun diyorlar veya kağıtların farklı anlamlarını söylüyorsun diyorlar. Ama kağıtlar birleştiği zaman anlamları değişiyor. Bir de bir hissiyattır bu, değil mi sevgili dostlar? Herkes aynı olsaydı tercih yapabilir miydik? Hayır. Evet, konuşan kağıtlar bakalım ne diyor bu güneş tutulması için? Bazı dedikodular ortaya çıkacak. Yani sizin arkanızdan dönen olaylar da ortaya çıkacak olarak gösteriyor. Ve önceki ilişkileriniz için üzülmeyin. Yeni başlangıçlara doğru ilerleyeceksiniz diyor. Amacınız için harekete geçin. Bu amaç nedir? İş, güç, bunlara çok dikkat etmekte fayda var sevgili dostlar. Aslında iyi gelecek bu güneş tutulması. Birçok kişi bundan dolayı yenilenme, yeni hareket, cesaret, e, üzüldüğü şeylerden artık sıkılıp yeter ben üzülmek istemiyorum artık ne olacaksa olsun şeklinde harekete geçme pozisyonları da söz konusu olarak göstermiş. Bazı küs olan ailevi bireylerde barışma gözüküyor sevgili dostlar. Aynı zamanda e, geçmişe atmaya çalıştığımız, emek verdiğimiz aşklarda da tekrardan düzelme söz konusu. Burada hangisiyle uyumlandıysanız onlar sizin için geçerlidir. Bu güneş tutulması bana göre hepimize iyi gelecek. İş değişiklikleri ve yeni işler, yeni iş imkanları da söz konusu olarak gösteriyor. Yeni alan oluşturma kendimiz için daha doğrusu, bu çok çok önemli. Güneş tutulmasında lütfen duamızı edelim, dileklerimizi de Rabbim hepimiz için gerçekleştirsin. sekiz sekiz sekiz. Beni izleyen tüm abonelerimin, tüm izleyenlerimin dilekleri gerçek olsun ve bana yazın sevgili dostlar.